Dünya Altın Konseyi iki bin yirmi üç yılı üçüncü çeyreğine ilişkin altın talebi raporunu ve verilerini yayımladı. Verilere göre iki bin yirmi üç yılının Ocak-Eylül döneminde Türkiye'de tüketicilerin toplam altın alımı yüz elli dokuz nokta üç tonla son on yılın zirvesine çıktı. Türkiye'de tüketicilerin altın alımı iki bin yirmi üçün ilk dokuz aylık döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde doksan üç nokta üçlük artışla toplam yüz elli dokuz nokta üç tona yükseldi. Bu rakam son on yılın zirvesi olarak kayıtlara geçti. iki bin on üç yılında Türkiye'de tüketicilerin kuyum ve sikke olmak üzere toplam altın talebi yüz seksen dört nokta bir tonu bulmuştu. iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinde yirmi beş tona yakın bir talep gerçekleşmesi durumunda iki bin yirmi üç yılı altın talebinde rekor yılı olarak kaydedilecek. Raporda Türkiye'de artan enflasyonun altın talebi artışında etkili olduğuna dikkat çekildi. Dünyada tüketicilerin altın talebinde iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayında ilk sırada altı yüz yetmiş sekiz nokta iki tonla Çin yer aldı. Listede dört yüz seksen bir nokta iki tonla Hindistan ikinci olurken Amerika Birleşik Devletleri yüz yetmiş dört nokta bir tonla üçüncü sırada yer aldı. Türkiye ise listede dördüncü sırada yer aldı. Dünya genelinde toplam altın talebi yılın üçüncü çeyreğinde geçen senenin aynı çeyreğine göre yüzde altı düşüşle bin yüz kırk yedi ton oldu.